Dünyayı öldürüyoruz ve bu gerçekten çok eğlenceli çünkü kimse bize inanmıyor çünkü ilk adımımızı atıyoruz ya da Kaliforniya olarak bir saniye içinde küle dönüyoruz. Size bunu anlatacaklar. Tüm telefonlarını nasıl kaybettiklerini size anlatacaklar. Cuhum, telefon kesme makinesi uyarılarına ve pahalı küçük kancalarına son kez göz yumuyor. Bu bir şaka değil. Bu fabrikalarımızın toksin üzerinde çalıştığı, tahtın parçalandığını kabul eden ozonun parçalandığını ve yaptığımız şeye kimyasalları koymayı bırakmayacağız, geleceğimizi solumak için çalındı. Deniz seviyelerimiz yükseliyor ve buz ekipleri eriyor, taş ocakları ölüyor ve kimse yardım etmiyor mu? 1985'te başladıkları okyanusları canlı tutsunlar mı? Çocuklarınız batmazken bana gelmeyin, bir kaplan kesildi, nesli tükendi, bana ağlama. Arkadaşın nesli tükenmekte olanların listesinin başındayken şimdi 40.416 sevgili 2045 bu hikayeyi duyarsan hayatta kalacağımızı düşünmüyorum, sadece ben demek istiyorum, üzgünüm.